Kulaklarıma inanamıyorum. Bir de anlatsana Umur amca. Betüş gerçekten o dev gibi kadını yere mi devirdi?
Hala şoktayım. Temel Reis'in ıspanak yemiş hali gibiydi.
Vay canına. Onu öyle görmeyi çok isterdim.
Şşt, yavaş olun. Duyacak şimdi. Sonra gelip sizi de o kadını dövdüğü gibi. Tövbe tövbe.
Şşt, şşt, yapma Firuze. Betüş Hanım karıncayı bile incitecek biri değildir. Bilmiyor musun?
Keşke böyle birazcık daha güçlü biri olsaydı da ondan sonra ona gününü iyice gösterseydim. Kafeme bir daha gelemezmiş. <laughs> Çok umurumdaydı, çok umurumdaydı.
Lütfen bak, bak sakin ol hayatım, her şey bitti artık.
Bitmedi Sadık, bitmedi. Her şey daha yeni başlıyor. O bir daha karşıma çıksın, onu anasından doğduğuna pişman edeceğim.
Tamam bak lütfen sakin ol diyorum sana. Sen böyle bir insan değildin, ne oldu sana şekerim?
Nasıl oldu bana şekerim?
Yani hani sen kavgadan nefret ederdin. Hani elinde olsa insanların birbirine el kaldırmalarını engellemek isterdin. Hani insanlar konuşa konuşa anlaşırdı.
Bunları ben mi söylemişim? <laughs> Palavra.
Tamam bak sen sinirinden ne dediğini bilmiyorsun şekerim.
Gayet iyi biliyorum Sadıkçım, gayet iyi biliyorum. Asıl sen beni hiç tanıyamamışsın.
Bir dakika. Eğer biz bu tartışmaya devam edersek birbirimizi çok kötü kıracağız. Onun için ben aşağıya patronun yanına iniyorum, tamam mı? Sen sakinleştikten sonra bize katılırsın.
Allah kahretsin! Allah kahretsin! Lanet olsun!
Galiba bitti.
Sadık Bey, isterseniz ben çocukları alıp dışarı çıkayım. Onunla yalnız kalmanız daha iyi gelecektir.
Sağ ol Firuze. Şu an ona benim de iyi geleceğimi hiç sanmıyorum.
Sadık, evliliğinizde bir sorun yok değil mi?
Yo, bunu da nereden çıkardınız patron?
Bilmem. Betüş Hanım seninle evlendiğinde gayet sakin bir insandı. Acaba diyorum saflığın ve sakarlıklarınla beni delirttiğin gibi onu da bu hale sen getirmiş olabilir misin?
Rica ederim patron. Yani lütfen. Betüş bütün kusurlarıma rağmen beni sever.
Ya.
Ha, nasıl oldun karıcığım?
Seni görünce daha da beter oluyorum Sadık. Yüzündeki o şapşal gülümseme var ya, beni hasta ediyor.
Beni de.
Lütfen babamıza böyle kötü espriler yapma Betüş.
Biliyorsun babam saf bir insan. Ciddiye alırsa çok üzülür.
Ya öyle mi? Espri yaptığımı kim söyledi size? Öyle bir halim mi var?
Ben seni anlıyorum Betüş. Bugün kafede sebepsiz yere o kadını dövmenin altında ailevi nedenlerin yattığını tahmin ediyordum.
Sadık Efendi'nin patronusunuz diye hayatımız hakkında yorum yapamazsınız Umur Bey. Hem siz niye hala buradasınız?
Hatırlamıyor musun?
Bugün olay çıkarmadan önce sana yeni parfümümüze adını verebilir miyiz diye sormuştum ve hala da cevabını bekliyorum.
Çok iyi. Cevap veriyorum. Hayır. Gidebilirsiniz.
Ne?
Gayet açık ve net hayır dedim. Ayrıca o parfümü piyasaya sürmenize de izin vermiyorum.
Nasıl yani?
Çok basit. Çünkü o bayıldığınız parfümü Sadık değil ben yarattım.
Karım neler söylüyor Sadık?
Bilmiyorum, tuhaf bir şeyler oldu ona patron.
Hemen cevap istiyorum. O parfümü kim yarattı? Tabii ki ben.
Tabii ki ben. Çocuklara sorun.
Şimdi her şey anlaşıldı. Ben de zaten senin nasıl böyle bir çalışma yaptığına şaşıyordum. Demek her şey Betüş'ün eseriymiş. Bu durumda kovuldun.
Ama...
Kovuldun. Nokta.
Biz de bu sabah tam senin arkadaş olmaya başladığımızı sanmıştık.
Yazıklar olsun. Çok kötü bir üvey anneymişsin.
Firuze. Firuze! Çabuk bana çay getir.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.